7.
7 ne? 7'nin rengi neymiş? 7'nin rengi ne nerede?
Turuncu.
Aferin ya, ne kadar akıllı nerede? Başka 7. Evet. Aferin sana. Hadi bütün 7'leri boya. Başka 7. Bitti mi 7'ler nerede?
Bitti.
Ne var sırada?
4.
4 ne? Hangi renk 4? 4 hangi renk?
Sarı.
Sarı. Hadi sarıyı bul. Aferin. Aferin sana. Dörtleri boyuyoruz. Nerede başka 4 var mı? Aferin sana ya. Bitti mi dörtler? Başka? Hangi rengi boyayacaksın şimdi? Hangi rakamı boyayacağım?
Beşi.
5'in rengi ne?
Mavi.
Mavi. Neredeymiş mavi? Aferin ya. Tüm beşleri boyayacağız. Başka beş var mı? Var mı başka beş? Bul bakalım. Neredeymiş beşler? Bitmiş mi?
Bitmiş.
Bak bakalım neredeler beş.
Tamam. Hangi rengi boyayacaksın şimdi?
Kahverengi.
Melda hangi rakamı boyuyorsun?
Kahverengi.
Melda hangi rengi boyuyor?
Kahverengi.
Evet. Rakamı hangisi? Hangi rakam?
3.
Aferin ya. 3 bitti mi Melda?
Bitti.
Hangi rakamı boyayacaksın şimdi?
Beşi.
5'in rengi neydi? Eksik mi kalmış?
Mavi.
Mavi. Hadi maviyle boya. Evet. Şimdi sıra hangisinde?
Sarı.
Sarı. Sarı. Nerede sarı? Evet. Hangi rakam? Evet. Onu da unutmuş Melda, değil mi? 4. Başka? Hangi rakamı boyayacaksın?
4.
Hangi rakamı boyayacaksın? O ne? 4. Sırada ne var?
Kuruş.
Koyu yeşil. Hangi rakam o? Rakam ne? Hangisi? 6.
6.
Evet. Başladık.
Bitti mi Melda?
Bitti.
Hangilerini boyamadın?
Şöyle
İki neymiş? Kırmızı mıymış? Aferin sana. Peki Melda, siyah ne? Siyah hangi rakam?
8.
8 nerede? Başka 8. Evet, hadi siyaha boyayalım. Aferin sana. Bitirdik. Aferin, ne yaptık? Melda, biz ne boyadık?
Aslan bu.
Aslan. Hadi aslan yazsana.
A.
Aha.
S.
Hı hı.
A.
La.
A.
Hı hı. Sonra?
S.
Hmm. Evet, aferin sana. Ne yazdın?
Aslan.
Aferin sana. Çok güzel oldu Melda. Güzel mi oldu?
Güzel oldu.